Merhaba arkadaşlar, bugün Kirka nokta io oynuyoruz yine. Şimdi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi maça başlayalım. Buradan süre geliyordu. Buradayım. Şimdi bu oyun bıçak oyunu biliyorsunuz. Bazen de eğlenceli videolar oluyor. Böyle, böyle öldürüyoruz arkadaşlar. Böyle öldük. Yani siz de Google'dan oynayabilirsiniz. Oyun Google'dan oynanıyor. Böyle öldürüyoruz. Yandan da alttan puan geliyor. Şimdi buraya like atın. Yani videolar için çok uğraşıyorum. Siz de like atıp abone olmuyorsunuz. Bu gerçekten çok üzücü. Ama bence iyi insanlar like atıp abone olur. Çünkü bu video bazılarınız çok, bazılarınız az izliyorsunuz. İnan. Şimdi buradan arkadaşlar bana bunu yani ben, mesela ben öldüm. Oyuncunun kim öldürdüğünün adı var arkadaşlar. Mesela şurada çok fazla birisi var. Şurada saklanıyor. Mesela beni Paul Tetrandol öldürdü. Siz de bu oyunu oynadıysanız like atın. Oynamadıysanız abone olun. Mesela şu benim skinimi gösteremiyorum ya. Arkamda birisi var. Mesela birisini öldürdüm arkadaşlar.
Aa. Şimdi tekrar öldürdü. Puanlama sınırı var. Yani şu an yirmi yedi saniye kalmaz. Mesela ben öldüm. yirmi saniye kaldı. Birisini daha öldürmem lazım. Aa. altı, beş, dört, altı kere ölmüşüm. altı kere birisini öldürmüşüm. Kazandık arkadaşlar. Ee, ne büyük var. Mesela ben neredeyim? Yok. Şimdi buradan leave diyoruz. Inventory'den böyle silah değiştiriyorsunuz. Chest'ten, karakterlerden böyle değiştiriyorsunuz. Mesela ben Enderman olmak istiyorum. Enderman oldum. Tabii ben eskiden Colt oldum. Ama şimdi Enderman olmak istiyorum. Buradan değiştirebilirsiniz yani. Burada store var. Store'lardan böyle sandık alabiliyorsunuz. Karakter paketleri için beş yüz para falan topluyorsunuz. Bir de maç topla maç oynadıkça para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradayım yine. Şuradan Mekanı alayım. Arkadaşlar mesela Turdalı öldürdü. Scar'la öldürmüş. Neyle öldürdü falan dedi. Böyle videolar, böyle videonun olması için kanala abone olun ve like atın. İyi eğlenceler. İki kere birisini öldürmüşüm. Şimdi burada birisi. Yani bu oyunda çok iyi değilim ama oynuyorum yine de arkadaşlar.
Burada aman kimse var. Çok iyi vurdum. Havada bitti maç. Şimdi arkadaşlar, burada servis ne bilmiyorum ama böyle şeyler falan var. Hiç kullanmadım falan. Görsün. Space. Mesela burada oynayacağım arkadaşlar. Bu ne? Ne oldu bunu? Oyunculara izleme oluyor. Ah, bye bye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hmm, Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmadınız inşallah. Hmm, Like atıp abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.